Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Amsterdam arkadaşlar. Bugün mega kumbara geliyor. Hemen şöyle oyunumuza girelim. Şöyle birazcık daha sesi kısalım ve mega kumbara bitiyor. Bakalım ne güzel bir açılım olacak. Bu arada birazcık uzaklaştıralım mikrofonu. Hemen şöyle basalım, kıralım. Bu arada arkadaşlar bu da 7 like gelecek. Gelecek diyorum. Gelirse güzel olur. Daha da iyi mega kumbara açılımlarını göreceğiz. Çünkü bu hafta full mega kumbara açılımı olacak. Ve her zaman da o video olacak. Tabii arada sırada farklı videolarda gelebilir. Ama çoğunlukla Brawl Stars videosu olarak mega kumbara açılımı olacak diyorum ve hemen şöyle çok az kaldı ve bir tıklayışımda başlıyor. O yüzden isteyen abone olabilir. Videoları beğendiyseniz güzel olabilir. Like atabilirsiniz videoyu beğendiyseniz diyorum ve bastım. Ne oluyor, ne oluyor? 102 mücevher. Şöyle birazcık ses açalım. 102 mücevher, 491 altın, 206 güç puanı ve 20 tane stadiyesi. Hemen şöyle 19 mu? 19 nasıl lan? Nasıl 19? Aa, Çakın şeyi geldi. Üf, bu güzelmiş. 19 tane mi, nasıl ya? Neyse boşver, bir şey olmaz. Bir stadiyesinden de bir şey olmaz. Bence. <laughs> Bakalım neler olacak. Şu güç puanı geçememe olayı aslında bir bug'mış. Onu düzelteceklermiş. Normalde aslında böyle bir bug yokmuş onların planladığı. İstenen bir şey değilmiş aslında o. Aa, gizemli. 500 kredi. Abi boşa gidiyor bunlar. Ay şöhret oldum sırf şeyin yüzünden. Tekrar gizemli. Ne geliyor? Ne Spike? Maske Spike. Güzel. Bende Dark Lord Spike var ama iyi de iyi. Destansı oldu. Harty'nin şeyi geldi. <coughs> Şöyle destans tekrar. 7 tane kaldı hadi. <coughs> Bir efsanevi çıkamadı ya. Hadi abi ya. Niye çıkmıyor? Hadi. 2 staresi. Neyse bence çıkmayacak arkadaşlar ama yine de iyi. Maskeli Spike çıkardık. Bitti bu kadar. Ne çıkmış? Hemen şöyle sayalım. 891 altın, 381 güç puanı, 102 mücevher, 700 DP katlayıcı, Chuck'ın kızgın emojisi, 500 kredi, Spike'ın maske Spike kostümü, Artie'nin gülme şeyi emojisi, Bo'nun da üzgün emojisi derken hemen şöyle Kupa Ligi bitmiş. Şu an kupa düşüyor, bilmiyorum.
<coughs> 98 yine bu az bu arada. Şuradan alalım. Ve 21 yarın, ha bugün direkt başlamıyormuş, yarın başlıyormuş. Neyse şöyle bir maskeli Spike'a bir bakalım derken Spike zaten efsane olduğu aklıma geldi. Bu daha güzel bu arada, ben <coughs> Karanlık Lord Spike daha iyi maske Spike'tan. Ve başka bir Chuck'ın kızgın emojisi çıkmıştı. O güzel bence. Bu olmuş ama şu daha iyi. Başka neydi? Başka RT'nin gülme şeyi çıkmıştı. Gülme emojisi. O zaten otomatik ayarlanıyor diye biliyorum. Bu gülme emojisi. <clears throat> Evet. Ve Bo'nun da şeyi çıkmıştı. Bo'nun da otomatik ayarlanıyordur. Böyle gülme, üzülme ve şey kızma o şeyleri otomatik ayarlanıyor. Neyse şuradan görevler gelmiş. Yeni görevlerimiz. Buradan da 41. kare. Aa, bunu geçmişiz. Buradan altın almamışız. Artık bitiyor bu sezonumuzda. Şöyle şuradan artık buradan da bir tane şey alalım. <coughs> Zırt pırt kredi geliyor ücretsiz olarak. Ve başka bir şey yok galiba. Kupa ligi de bittiği için kupamız tabii ki de düşmüş. Başka bir şey yoksa o zaman videoyu bitirebilirim. Burada 28 üye kalmış. Niye 28 üye kalmış? Aa, sadece davetle olmuş artık bu kulübe gelebilirsiniz. <laughs> Ama sadece davetle yani, neyse. Ama o zaman artık bitirsek mi? Değil, bari bir tane maç atalım. O kadar kostüm çıktı. Maskeli Spark'la bir maç atalım. <coughs> Baksanıza zırt pırt değişiyor aslında. Değişen ilk kostümlerden bir tanesi.
O değil bu değil.
Colt oldu mesela. Değişik değişik olabilir. Abi sadece maske değişiyor aslında. Yani jel ayıcık Nita gibi ama onun direkt rengi değişiyor abi. <coughs> Öksürüyorum. Şöyle bir ulti. Yok öldük. Neyse hadi bakalım tamam. Şöyle kimin üstüne şöyle. <coughs> Çok, <coughs> çok öksürüyorum arkadaşlar.
Neyse bu maç galiba yattı. <laughs> Baksanıza karşı takım yeniyor.
Abi Spike yıldız gücü olmadan hiçbir şey bu arada veya hiper şarj olmadan, çünkü çok kötü bir karakter yıldız gücü ve hiper şarj olmadan. Hiçbir şekilde oynayamıyorsun yani normalde. Aksar da yine bir iş yapıyor ama o kadar da değil. Şuradaki şey yapacaktım. Aa, öldü gitti. Maçı döndürebilir miyiz? Döndürüyoruz galiba. Hemen geç şöyle sen. Yani arkadan şöyle koyuyoruz. Şuradan bir ulti çakıyoruz. Öyle dedik ama yendik.
Ha ha ha.
Bence komik bir başlangıç. Ama bak bu kostüm de iyi. Ama şey yine de bir tane de serisi ekstra. Bu videonun açılımı olsun. Şu güç puanından geçemem olayı çok sinir bozuyor. Bak mesela tar oldu. <clears throat> Burada da Brock gösteriyor. Ama Dark Lord Spike tabii ki de çok daha iyi. Size bir şey söyleyeceğim ama çizgi film Spike'tan bile daha iyi. Ben hala Dark Lord Spike'ı kullanıyorum. Çünkü sesi olmayan karakterin emojisiyle sesi getiriyor yani. Öyle bir kostüm. Bir de çok karizma duruyor. Yani en sevdiğim kostümlerden birisi. O yüzden buraya da koydum diyorum. Ve o zaman bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim diyorum. Abone olmayı unutmayın. Eğer ki videolarımı beğendiyseniz, bu videoyu beğendiyseniz like atın. Kanalımı beğendiyseniz de abone olabilirsiniz. Kanalımdaki videoları daha doğrusu. Ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. 7 like'da çok 7 like gelirse güzel olur. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ne diyoruz? Hadi bedin dediğinizi düşünüyorum. Bay bay.